Ne kadardır bekliyorsun abi?
Yaklaşık bir saattir bekliyorum ben.
Peki yoğunluk hakkında neler söylemek istersin?
Ee, uygun olduğu için geldik buraya. Fiyat uygun.
Ne alacaksın peki?
Ee, baklava üç kilo baklava alacağım. Başka bir şeyim yok yani.
Teşekkür ederim.
Bu yüzden buraya geldim. Burayı tercih ettim. Buranın baklavası çok güzel. O niyetle geldim ben buraya.
Hadi beyler biraz hızlandırın.
Halkını düşünen, vatandaşı düşünen bir e, yapısı var. Buna istinaden e, uygun mal ediyor baklavayı. Herkes baklava yesin diye, yiyebilsin diye uygun fiyata biz de vatandaşlarımızla buluşturuyoruz.
Bir günde ne kadar satıyorsunuz peki?
Bizim ortalama e, bir günde burada sattığımız e, baklava dört ton, beş tonu bulabiliyor.
Bugün için aynı rakam geçerli mi?
Biraz daha yüksek diyebiliriz.
Peki bu bugün yarın devam eder mi? Ne, ne kadar ne zaman biter bu yoğunluk?
Bugün Arefe biliyorsunuz, Ramazan Arefesi. İnsanlar hani evlerine tatlı götürmenin tatlı telaşındalar. Ee, yarın biz kapalıyız, yani bizim bugün son satışımız. Bayramın iki üç gün boyunca kapalıyız. Dördüncü günden itibaren tekrardan halkımıza hizmete kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Vallahi bir yarım saattir bekliyoruz.
Daha önce buradan aldınız mı peki?
Daha önce aldık ama e, yani geçen bayram kapalıydı.
Aha.
Bu bayram açıldı.
Peki ilgiyi nasıl buluyorsunuz sizce? Bu ilgi bu ilgi neden böyle sizce?
Nasıl, nasıl yani?
Ya e, kalabalık hakkında ne düşünüyorsunuz? Bayağı sıra var. Uygun fiyat.
Bayağı sıra ucuzdur diye millet böyle sıraya girmiş. Bu kadar sıcakta kartonlarla üstünü kapatmış.
Sırada.
Arkadaş, e bu adam satabiliyorsa öbürleri de satması gerekir. Yani şimdi diyoruz ki ya devlet, devlet gelsin bunlara sorsun. De ki sen kaç para satıyorsun? Kurtarıyor mu? Kurtarıyor. O zaman öbürleri de vermesi lazım. Niye adam iki yüz bir kiloda yani diyelim ki maliyeti yirmi ise niye yüz alıyor? Her şeye uygun adam satıyor.
Daha önce yediniz mi?
Aldım. Memnunum.